Ehü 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 Özgür, Netflix'in sayfasında Hello World kalmış. Ne diyorsun? Hacklemişler mi Netflix'i?
Netflix'i birisi hacklemiş. Dünyanın en azılı hacker grubu rastgele ve milyonlarca kullanıcısı olan sitelere girip Hello World attack yapıyorlarmış. Hello World sayfası koyup kaçıyorlarmış. <laughs>
Çok komik ya.
Sadece onu yapsalar, değil mi? Ya bu çok iyi. Şuna tıklayacaktım ama tıklamayacağım şimdi. Link şurada görünüyor. Netflix.com/helloworld diye bir şey ve gerçekten çalışıyordu bu. Bizim haftada bir yapmamızın bir dezavantajı olarak bu link şu an çalışmıyor. Tıkladığımda ana sayfasına gidiyor Netflix'in. Şimdi ana sayfasına gideceğim. Bana önerdiği şeyleri göreceksiniz. Olmaz. O yüzden tıklamıyorum.
Web arşivden bakabiliriz aslında ama önemli değil.
O kadar da önemsemeyelim. Ama gerçekten bir Hello World vardı. Hiçbir şey yok böyle. Boş beyaz sayfa, Hello World yazıyor.
Hmm.
Birisi bulmuş. Bence ilk enteresan konu nasıl bulmuş? Yani netflix.com/helloworld mi yazmış? Nereden gelmiş aklına? O da burada bir yerde birisi soruyor nasıl bulmuş diye. Şey demiş işte, ben hiç odamdan çıkmıyorum. <laughs> Biraz sadece böyle şeyler yapıyorum falan diye. Çok detaylı bir cevap vermemiş. Enteresan olan şeyler bir tanesi şu. Netflix'te /hello world diye bir sayfa var. Bence bu başlı başına enteresan. İkincisi 8 kilobayt. Halbuki işte ne bileyim 12 harf mi kaç harfse oldu olmasına rağmen. İçinde Netflix logolarını çekiyor. O da 20 kilobayt civarı. Başka JavaScript'ler çekiyor. Bir de lokasyonuna bakıyor. Yani Hello World yazmış ama it wouldn't be complete without location tracking demiş. Yani adam bir tane Hello World koymuş. Orada da sen buna nereden giriyorsun bakmak istemiş. Cevap olarak yine enteresan bir şey. Resmen lokasyonuna bakmak zorunda olabilir. Çünkü Avrupa Birliği'nden bağlanıyorsan cookie kaydedeyim mi kaydetmeyeyim mi abi diye sana sormak zorunda.
Hmm.
O yüzden de Hello World bile yazsa lokasyonuna bakmak zorunda olabilir gariban Netflix. O da genel kütüphanelerinde o vardır. Hello World sayfası da onu import ediyordur demiş birisi. İşte Cookie Law'dan bahsediyormuş.
Evet, çok mantıklı. Büyük ihtimalle bütün site-wide bir şey var. Her sayfaya inject eden.
Evet.
Yani o orada kalan Hello World kodunun içinde location'la ilgili bir şey olmasa bile ne sayfa olursa olsun hepsine inject ediyor.
Evet. Bu da enteresan yani Avrupa Birliği'nin bizi cookie'lerden korumaya çalışan yasası şirketlere location tracking için zaten bir şeye ihtiyaçları yoktu. Bahaneye ihtiyaçları yoktu. Bir de bahane vermiş oldu.
Evet. Cookie'den kaçarken Kiku'ya yakalandık.
<laughs> Ve ondan sonra tahmin etmeye çalışmış insanlar neden Netflix'te bir Hello World sayfası olur diye. İşte hata olabilir, training olabilir, smoke test olabilir falan demişler. Ondan sonra birisi de odur, kesin odur.
Smoke test nedir Özgür?
Ya çok da iyi bilmiyorum aslında. Şey mi bu canary test dedikleri şey mi? Kanarya testi.
Yo, bence DOS atakta falan o ne olacak diye hani öyle bir statik sayfayı belki.
Bir yere bir şey koyuyorsun. Olabilir. Ben smoke test ne demek bilmiyorum.
DOS atak test edecek olsalar şeye test ederler. Esas sayfayı test ederler herhalde.
Herhalde. Şöyle bir şey yapılıyor ama hani status check'ler, status check'ler koyuluyor ya da işte bir tane bir resource koyuyorsun bir yere, o resource'u alabiliyor muyum diye belli aralıklarla kontrol ediyorsun.
Hı.
O yapılıyor.
Evet.
Hani bu madencilikten benzetmesi, kanarya testi olayı, kanarya koyuyormuşlar ya madenlere.
Hı.
O kanarya düşüp ölürse demek ki metan gazı mı oluyor?
Hı.
Bir gaz yükseliyor.
Hı hı.
İşte kuş hayattaysa korkmana gerek yok. Kuşu çok az, insana zarar vermeyecek seviyedeki konsantrasyonu kuşu öldürüyor. O yüzden sen de diyorsun ki kuş öldü, kaçın. Ona benzeyen bir isimle canary testing deniyor. Onu da o da olabilir diye düşündüm ben. Ama işte şu arkadaş %100 bu odur. İşte health check'tir demiş. Birisi de cevap olarak yok, health check burada demiş.
Evet, o değil yani.
Bu da harika. Tıkladım buna. Health check, health okay diyor sadece.
Okey. <laughs>
XML dosyası döndürüyor böyle.
Evet.
Health okay diyor. Yani siz mesela bir program yazıyorsanız, mesela televizyonda, smart televizyonda Netflix tuşu var. Muhtemelen buna bakıyordur. Netflix ayakta mı diye.
Hmm.
Devam edelim. İşte örnekler vermişler. Ama ne olabilir diye tahmin etmeye çalışmışlar falan. Bence burada konuşulacak konu şu Görkem. Bir, ne olabilir? Abi de şey, Hello World ünlem ünlenmiş. Asıl şimdi kalkan şey. Bir, ne olabilir? İki, niye koydular? Üç, niye kaldırdılar? Ne dersin?
Evet. Ben bilinçli bir şekilde koyulmuş teorilerini direkt eliyorum. Çünkü yani bir şeye benzemiyor dedi o işte smoke test falan olsa daha düzgün bir mesaj olur içinde, daha anlamlı bir ismi olur. Bence bir şekilde kazayla girdi buraya. Ama nasıl girdi?
Evet. Hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Muhtemelen 8 sene sonra o Netflix mühendisi bendim diye bir blog post olur.
Yani.
Biz de hafif programming'in 752. sayısında onu tartışırız.
Hı. Yani bir web sayfasının Netflix gibi bir şirketin root direktorisine nasıl bir şey kaçabilir, girebilir? Yani 10 defa review edilmesi gerekmiyor mu o kodların?
Bilemiyorum. Peki şuna ne diyorsun? Bu bizi izleyenlerde de neredeyse PTSD benzeri bir şey oluşturmuştur muhtemelen. Yani kod yazıyorsun. CI çok övdük ya 2-3 seferdir.
Heh.
İşte testimizi yapıyoruz, her şey otomatik çalışıyor falan. Çalışıyor. Şey mesela atıyorum online bir şey çekmesi gerekiyor. O gelmiyor. O yüzden patlıyor.
Hı hı.
Bir daha çalıştırmak istiyorsun. Eğer yeterince böyle bir daha çalıştırmanın kolay olduğu bir sistem değilse, mesela GitHub Actions'ta gidip tıklıyorsun, rerun diyorsun, oluyor.
Tekrar run diyorsun, çalışıyor yani.
Ama olmuyorsa şey yapıyorsun, gidip bir boşluk ekliyorsun ya da bunun gibi bir tane daha ünlem ekliyorsun falan. Bir şey ekliyorsun ki CI bir çalışsın, CI dönsün.
Hı.
Böyle commit message'lar var. Added nonsense to force pipeline <laughs> rerun.
Hı. <laughs> Bir de şey demiş, it's actually just Haskell list indexing operator demiş. Haskell'ciler yapmış demiş yani.
Haskell'de iki tane ünlem oluyor tabii. Array indexing, list indexing.
Cookie consent banner. Cookie'lerden bahsedilmiş. <laughs> Bu kadar küçük bir sayfada bile JavaScript hatası varmış konsola bakınca.
Siz Netflix değilsiniz. Bu kadar karmaşık şeyler yapmanıza gerek yok diyor.
Evet, Hello World yazacaksanız Hello World yazın sadece diyor. Çok iyiymiş. Bu enteresan. Altı bence çok dolu olmayan bir popüler konu ama komik, eğlenceli.
Yani kazalar oluyor.
Netflix.com/hello world vardı, artık yok. Konu bu. Bundan ibaret. Başka bir şey eklemek ister misin?
Yok. Ekleyeceğim bir şey yok. Bu konu biraz şey çıktı. Çok ilginç değilmiş.
Bu konu tırt çıktı. Başka konularda görüşmek üzere o zaman.